Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber kutu açılımı yapacağız. Benim en son çektiğim videoyu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Onun oyununun kutu açılımını yapacağız. Kardeşimin hesabında çok nadir kutular birikmiş arkadaşlar. Burada aşağıda da bir sürü kutu var ama işte böyle gördüğünüz gibi 43'er 43'er. O yüzden en nadirlerinden 8'er 15'er tane falan var. Onlardan açacağız. Kardeşim açacak. Hemen başlayalım. İlk kutumuz arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim konuşabilir miyim diye soru istiyorsa konuşabilirsin.
Bir tane daha açalım. Kim çıkıyor?
Oha! Güzel birisi.
Oha, ikon.
İkon değil, güzel birisi. 87 üstü birisi arkadaşlar.
Senegalli.
Aa, Koulibaly arkadaşlar.
Napoli.
Kesin Koulibaly. Evet arkadaşlar.
Hadi geç ya, geç geç. Daha iyi verebilir öyle.
Evet arkadaşlar, başka bir paketimiz. Kötü verecek herhalde. Semedo. Tamam arkadaşlar, bir tane de ben açayım. Bir tane de şöyle ben açayım. Hani ara sıra ben açacağım arkadaşlar. Çünkü kamera bende iyi olmuyor. Hemen devam.
Ona ana. Bana ana.
Hemen arkadaşlar açıyoruz.
Martial.
Güzel isimler çıkmıyor arkadaşlar. Zaten ileride daha güzel paketlerimiz var. Zaten Emir'in oyun parasıyla da kutular açacağız bu videoda.
Jorginho.
Sadece ücretsizlerden değil yani.
Kim çıkıyor?
Navas.
Keylor Navas.
Bir tane de ben açayım.
Tamam, bir tane kalmış.
Güzel bir çıkmayacak herhalde. Mertens herhalde. Evet.
Ben Lukaku sandım. Şimdi bunlara.
Şimdi arkadaşlar biraz daha özel kartımıza geçtik. Paketimize. Bunun arkadaşlar 15 tane var. Çünkü buna biraz fazla ve buna da çok güzel kartlar çıkıyor arkadaşlar. Mesela böyle güzel kartlar çıkıyor.
Silva.
Thiago Silva.
Şimdi Efe açsın.
Hemen bir tane de ben açayım arkadaşlar. Hadi güzel birisi benim şansıma. Aga be, biraz kötü geldi arkadaşlar ama olsun.
Wolf. Rashford çıktı en iyisi.
Sıra sıra açalım. Bu zaten güzel paket. Of arkadaşlar güzel.
İkon.
İkon değil. Güzel bir kart. Yüksek genli. Arjantin.
Messi mi? Hayır.
Dybala. Arkadaşlar kardeşimin şarjı az kaldı. Zaten arkadaşlar kardeşimin şarjı hızlı bitmiyor.
Hadi açsana.
Olmadı şarjda da yaparız benim şarjımda. Ben de açayım bir tane.
Güzel.
76 neye güzeli?
En azından güzel.
Bu Immobile.
Immobile güzeldir.
Hacı. Heh. Şimdi ne geliyor?
Arkadaşlar burada da ne desenli kartlar veriyor.
Bu ne ya? Bir dedik güzel cortladı.
Evet arkadaşlar, hem kamerayı tutup hem de basmak kolay olmuyor. Heh, basalım şöyle. Ya güzel böyle bir normal kart gibi parlası güzel olacak böyle.
Eller abi.
Şeyli kartlarda böyle hareketli kartlar. Ey ben açtım. Mesela sen bas o zaman. Yanlışlıkla işte.
Bu da o.
Badu. Tamam, bunu da sen aç. Hemen arkadaşlar açtık. Ogonla.
Ogbonna.
Bir an Trabzonspor forması sandım be. Şöyle basalım arkadaşlar. Ben açıyorum bunu. Gene güzel birisi değil galiba. Aynen 81'lik.
O yüzden skip'e basalım. 6 tane kalmış.
Yanlış anlamayın arkadaşlar. Skip İngilizce'de ileri demek. Kolombiya, Muriel. Tanımadığım birisi geldi. Ben biraz futbola ilgiliyim arkadaşlar. Çoğu şeyi tanırım ve bir tane daha ücretsiz hediye geldi. Aha, güzel birisi arkadaşlar.
İkonla
Oo, Totti.
kim geliyor?
Arkadaşlar Emir'e Tots geldi.
Kim geliyor?
Zapata mı? Uf, Tots geldi arkadaşlar. Çok güzel bir kart bu arkadaşlar. Tots.
Keşke bana da çıksa.
Zaten senin ya.
Hayır, ben de çıkartsam.
Senin zaten hesabın.
Tranmer.
Evet arkadaşlar, az önce çok güzel bir kart geldi. Aha, bu sefer de güzel.
Oha. Ya bundaki bal nedir ya? Yine mi Totti? Yok.
Bu sefer güzel.
Mbappe mi? Yok. Ne CF?
Benzema. Uf, güzel geldi ha.
Ya bundaki bal nedir ya? Böyle bal yok.
Uf, yine güzel.
Aha bana da güzel geliyor. Aha ne geliyor?
Arkadaşlar bu video biraz uzun olabilir.
O ikon.
Aha, ikon geldi.
İkon.
Brezilya. İkon.
Pele olsun.
Garrincha. Uf, 95 Garrincha.
Oo. Sende var mı?
Arkadaşlar bunlar beyaz olanlar böyle ikon dediklerimiz eski efsaneler.
Adaş.
Onlar çok iyi.
Uf, çok güzel çıktı.
95 Garrincha. Yani arkadaşlar çok güzel bir kart.
Son 3 tane üst üste çok iyi geldi. Paketler bitti arkadaşlar.
Sen bunu da ben açayım arkadaşlar ilk baştakini. Ben açtım.
Barnes herhalde.
Güzel bir şey gelmedi. Zaten aynı geliyor. Bu iki üçgen daha fazla geliyor arkadaşlar.
Bamford.
Ben şu an açmıyorum. Emir açıyor.
Ha güzel bir şey çıkıyor.
Oha, güzel bir şey. Yine ikon gelsin be kardeşimin şansına. Oha, ikon.
Oha ikon.
Güzel. Ratingi güzel olsun hadi.
Aynısı gelmesin.
95-94 falan olsun.
Ya Paul ne ya? Raul.
Ya ikon Di Maria'dan daha kötü.
Evet arkadaşlar, hemen şuradaki kartı da açalım. Zaten burada çok bir şey çıkmaz herhalde. Aynen tahmin ettiğimiz gibi. Young Boys'tan Ensame geldi.
Yine SMA.
Arkadaşlar bu videoda çok kardeşimin kartları çok güzel oldu ve yanında bir tane daha şekilli kart geldi arkadaşlar.
Ben bunu açacağım. Hop başladık.
Güzel bir şey gelir artık burada. Aha.
Ha, güzel bir şey geliyor.
İkon mu? Ya ikon gördüm sanki.
Hadi ikon.
Hayır.
Ah.
Totti mi lan bu?
Toti Toti. Kim geliyor ya?
Grealish geldi. Bu da çok güzel kart türü arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kart türü.
Grealish.
Hemen sell diyelim.
87'lik.
Gene evet arkadaşlar, seçmeli kartlar şimdi bunlar.
Şuradan açalım ön üstten. 9 tane kaldı toplamda.
Bir tanesini seçecek. Beni sevdiğime göre söyleyeyim mi? Ben Dybala'yı daha çok seviyorum hepsinden.
Yani bu. Hadi.
Ben aldım bunu arkadaşlar, Dybala'yı. Herkes istediği kartı seçsin.
Ben bunu atacağım.
Yok, onlar zaten kötü kartlar. Biz iyi kartları açalım. Neyse sen daha iyisini açtın.
Ha, 91 falan çıktı. Ben
De Bruyne ya.
De Bruyne alacağım ben tabi. De Bruyne sevmeyen de futbol bilmiyordur.
Ben şu bir kötüsünü açayım. Gene de.
Ederson, Sommer, Mario, Hazard.
Ben Hazard'ı alacağım arkadaşlar. Aynısı çıkarsa iyi para eder. Bas.
Perdole ben açıyordum. Oo, altın falan var.
Dur dur dur. Onlar ikon. Al şunu.
Ha.
Herhalde yani ben yanlış görmediysem.
Başka bu herhalde. Of, ben Griezmann'ı seviyorum ve Griezmann alacağım.
Evet arkadaşlar, çabuk seçelim biraz. Zaten rastgele seçeceğim ben. Şekilli kartı alalım madem.
Ama reytingi düşük ya, bence alma.
Emir'de varmış, bu iyi para eder arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. Hemen açalım şunları arkadaşlar.
Handanovic, Fabinho, Sancho, Ter Stegen, Greenwood.
Greenwood tabii ki de. Arkadaşlar ben Greenwood'u alırdım. Çünkü hareketli kartları ben seviyorum.
Yok ya, ben Sancho'yu alayım. Hem de yokmuş bizde.
Ben Dumfries alacağım arkadaşlar. Ben bunları seviyorum. Zaten benim sıram.
Ben en üsttekini açacağım. Açayım mı?
Tamam, istediğimizi açabiliriz o zaman artık.
Ben bunu açacağım. Zaten bir tane var. Onu da sen açarsın, kanalın sahibi. Ya bu güzel değil mi?
Emir çabuk ol. Video uzamasın baya. Ben şu en iyisini açacağım arkadaşlar. Madem kanalın sahibi.
Of of of. Bence ikonu al.
Arkadaşlar Emir'in ikonları zaten yok çok fazla. Ben ikonu alacağım tabii ki de.
Crespo.
Bu şimdi 3 tane güzel bir paket var. Onu da Emir açsın arkadaşlar. Üçünü de. Önemli değil benim için.
Şunu alalım. Lenglet.
Lenglet. Bir tane daha aç hemen onları.
Hadi ikon gelsin. Bundan ikon gelebiliyor mu?
Bunlar 78-82 arası Emir.
Derken John Bamba.
Tamam, bunlarla zaman kaybetme çünkü onlar kötü ya. Video uzun oldu bayağı.
Ben önce 80 üstü açalım da neyse.
Arkadaşlar zaten Beşiktaşlıyız. Bir Beşiktaşlı olarak Mensah aldım ben.
Beşiktaşlı olanlar adamdır.
Bir tane daha açtım arkadaşlar. Elim hani alışkanlık olmuş. Gabriel Plufista falan onu alacağım arkadaşlar.
Ben şunu açayım mı?
Yok o yani kötü ya, video uzamasın şimdi.
Ben bunu açacağım. Bir tane kalmış zaten. Digo. Ben hiçbirini tanımıyorum.
Tavernier bence.
Bunun ismini Türkiye benziyor. Bunu alalım.
Ben de bunu açayım arkadaşlar hızlıca. Tabii ki de Neuer. Şunları ben bir bitireyim arkadaşlar. Hemen paralı kartları geçelim.
Yoksa bende yok muydu ya?
Mbappe'yi alalım arkadaşlar. Bu Today paketlerinden de
Ben açayım ilk.
tam ilk sen aç. Şuradan yukarı doğru gidelim.
Ben en üsttekini açacağım. Zaten bende bir sürü para var.
Çabuk çabuk video uzamasın.
%5 Totti çıkabiliyor. Aa, güzel.
Of güzel bir şey. İnşallah ikondur.
Hadi ikon çıksın.
Aha ikon.
Aha ikon.
Bizde olan bir çıkabiliyor da bizde olan birisi ise çok para eder.
Aynısı çıkabiliyor mu? Hadi.
Shevchenko. Yes. Tahmin ettim. Alalım bunları arkadaşlar.
Bol bağımlısı abimiz var burada. Her şeyi bilebiliyor.
Şu paketten açacağım ben arkadaşlar. Tipini beğendim.
Kazak resmi.
Aha gene güzel bir şey geliyor.
Aha güzel bir şey. İkon gelsin ikon. Hayır.
Gene güzel arkadaşlar. Ne çıkacak? Atalanta Gomez. Arkadaşlar şarjımız 5 kaldı. Hemen ben şarjda açacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sıra bende değil mi?
Evet istediğini açabilirsin, fark etmez.
Bizdeki Tota'yı açalım. Piu. Aa güzel bir şey.
Totti mi gördüm ben? Oo, Totti değil, güzel bir şey ama.
Aa Totti.
Davis?
Alaba Alaba.
Totti Davis çıktı arkadaşlar.
Oo.
Totti çıktı. %2'den %2 2 Totti.
Bizde bu kadar bal var. Bu kadar yeter mi ya?
Yanında da güzel birisi Rashford. Tamam arkadaşlar bir iki tane de şu paketlerden açalım.
Hadi kar. Aa güzel çıkıyor. Hadi ne çıkacak? Hadi.
Aha ikon.
Efsane. Maldini mi?
Stoper. CF. Inzaghi. Yok Del Piero.
Del Piero.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Çok uzun oldu. Görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bye bye.
Görüşürüz. Like